Böyle sueterler falan var. Ne kadar bunlar? 200 liraymış. Hırkalar? Hırkalar da mı aynı? 250 liraymış hırkalar. Çantalar 130 liraymış. Evet, tatlı ve de kaliteli. Çok güzelmiş. Bakın.
Ablacığım buyurun, çantalar 130 lira. Poşete koyma, direkt aç ver ablaya. Fermuarlarına bak, ver ablaya. Ya da aç anne, bir dakika.
Böyle.
Onun için aç. Sıkıntı yok. İçinde şey kalmaz.
Etekler çıkmış yandan böyle. Ne kadarmış? 250 liraymış bu etekler. 200 lira. Şu kazaklar ne kadar? 400 liraymış bu kazaklarda. Uzaktan çekemiyorum çünkü insanlar var. Kalabalık. Şöyle gösterebilirim. 400 lira. Kazaklar. Şu hırkalar 250 lira. Pembe ne kadar? Şu pembe ne kadar? Pembe. Pembe. 600 liraymış.
Gözümüzü kapatırız gidersin, sıkıntı yok. Yok, örnek veriyorum.
Hırkalar 650 lira. Şu hırkayı sorabilir miyim? 450 liraymış bu leopar hırkada.
Abi erken gel ki sana kahvaltı vereyim.
Metrekaresi 500'müş. 4 metrekare 500 yine. Ama ben şunları beğeniyorum. Bunlar da güzel. 150 liraymış eşarplar. Şallar. Bambu şallar ne kadar?
Elbiseler 200-250 lira. O kadar güzel ve uygun ki fiyatları. Acayip bir indirim var ve 200 lira. Çok güzel. Bakın yakından da göstereyim. Kumaşları çok güzel. Her renk var. Model, farklı modeller var ve fiyatı 200 lira. Bayağı bir indirime girmiş gerçekten. Şöyle de göstereyim. Bakın 200 lira. Çok iyi. Mesela şöyle elbiseler. Bir tane göstereyim şöyle. Yine şunlar yazın satılan elbiselerden.
4 tane 50 liraya çırak bulmuşsun, hala konuşuyorsun. Sanki Ümraniye'de tahta daire alıyorsun. 4 tane 50 liraya.
200-250 lira.
Sanki asansörlü daire alıyorsun. 4 tane 50.
Takımlar da 200 lira. 200 lira. Çok güzel. Çantaların olduğu bir yerdeyim. 200 lira çantalar. Ama buranın çantaları gerçekten çok güzel. Ama 150 liraymış alt.
Evet, 150. Aha 150.
Takımlar 250 lira. Hatta 200 liraymış burası. Kadifeler 350 liraymış. Kredi kartı da geçiyormuş. Ben de kadife istiyorum. Bu 250 miymiş?
Evet, 250.
Aa, o da güzelmiş.
Yani şey mi?
Bunun hangi renkleri var? Renkleri hangileri var?
Hangi beden istiyorsun?
Görünüm olarak güzel ama
Medium.
Medium. O sıranın hepsi, ön sıranın hepsi full medium. Şöyle verdim.
Tamam.
Herhangi bir sıkıntı olursa
Almadım ben kadifenin. O elinizdeki medium değil.
Bak şunlar full medium. Şunlar full medium. Efendim. Bunlar 350 abla.
Yeşil, bordo var. Siyah.
Şuna bakalım. Terlikler 150 liraymış. Burası 50 lira. Burası 150 lira. Böyle 150 lira. Burası da 200 liraymış. Şu kolyeler ne kadar? Kolyeler. Ne kadar bunlar? 150 liraymış. Bakın böyle. Yine kolyeler var.
O da 150. Hem onu hem onu da takıyorlar. Böyle ben diyecektim. Ondan da takabilirsiniz. Onlar da orta boy. O da 250. O da 200 TL. Çıkmazsa ne olur? Alırsa sizin olacak. O deterjanla girer her türlü.
Ama çok da şu ne kadar?
200 TL.
Çelik mi bunlar?
Evet.
Ağarma yapmaz.
Al ablam ikisini al 400.
El havlusu, Madame Coco'nun el havlusu 100 liraymış. Gerçekten öyle mi acaba? Ama çok kaliteli görünüyor. Rölent falan da varmış. Perde var, masa örtüsü var.
Hasan abi! Mübarek gel ya, seni arıyorum yana yana ya.
Şey, koltuk örtüsü var mı? Koltuk örtüsü. Perde var. Klozet takımı var. O postlar ne kadarmış ki?
1000 lira.
1000 lira mıymış?
Aynen.
Siz mi bakıyorsunuz? Moru var mı onun? Yok mu rengi? Başka rengi yok mu postların?
Buyurun buyurun.
Grisi var.
Gri, krem, Beyaz.
Mor. Mor arıyoruz da.
Efendim?
Mor. Koltuk örtüleri 350 liraymış. Şöyle değişik değişik var.
Şöyle var abla.
Pardon, geçebilir miyim acaba? Bunlar böyle kaymayan türlerden de.
Bir de bana onu uzatabilir misiniz?
Şunu mu? Tabii.
Ne kadarmış bunlar?
350 dediler ama.
Abla bu şey.
Abla onlar 350. Hoş geldiniz. Buyurun.
Parça ne alırsan 100 liraymış.
Elbiseler. Elbiseler ne kadar?
Onun fiyatı 500 TL.
500 lira olmuş elbiseler.
Vallahi baba burası bir kalabalık ama iş yok. Ben daha 10 lira.
200 lira, 300 lira böyle. Hırkalar da 250 lira.
Hala devam ediyor. Sonunu göremiyorum.
Ne kadar takımlar? Şu takımlar ne kadar?
Boylar 250.
250 liraymış. Kılıfları 25 liraymış tanesi. Kot 500 liraymış. 250 lira. Elbise 350. Hatta şu desenli elbiseler de 200 liraya düşmüş. Bakın. 200 lira.
100.
100 liraymış tek altlar. Takım mı? Takım mı 100? Aa, takım 100 lira. 150 lira. 100 liraymış.
Allah'ım yarabbim ya.
Uzunlar 100 lira böyle kışlık. Kısalar, kapriler 50 liraymış. Ne alırsan 200 lira. Yelek var mı? Siyah yelek. He? Ne alırsan 200. Takımlar 250 lira. Çok da güzel. Kadifeler 300'müş.
Ya o renk güzel. En çok sattığım
Kredi kartı geçiyor mu?
kredi kartına 20 lira fark alıyor. Abla neyi var iyi has yumuşacık şey ya sen. Ne yapalım?
Yolluklar 550 liraymış. 3 metresi. Takımlar ne kadar?
200 lira.
Ne kadar tatlı onlar da ya. Çok güzelmiş 200 liraya. Şu nar çiçeği de mi 200 lira? Burası da 200 liraymış.
Ya valla benim için yoruluyorsunuz ama.
Evet, benim için yoruluyorum.
Valla siz, valla ben kendim bakayım. Valla siz gidin ne olur.
Ne kadar çantalar? Çantalar ne kadar? Şu çanta ne kadar? 120 liraymış. Ne kadar? 120 lira. 100 lira, 120 lira böyle anne penyeleri var. Hırkalar 180 lira, 180 lira. Hırkalar 250 liraymış. Gömlek 250 lira. Bakın. Bu penye tunikler 250 lira. Bunlar 200 liraymış. 200 lira. Kazaklar yine 200 lira. Etekler 150 lira.
Bayanlar 50'ye, parçalar 50'ye, bitiriyoruz 50'ye. 50'ye bitti, bitti.
Trench coat da 450 liraymış.